Öncelikle klişe gibi gözüküyor ama bence bugün için hiç klişe değil. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Ee, benim gördüğüm veya saydığım ikinci, üçüncü veya dördüncü net pozisyonumuz gol oldu. Ee, bence bir sıfıra kadar oyunu zaten çoktan bir sıfır iki sıfır yapmamız gereken bir mücadeleydi. Ee, ilk kırk beş dakikanın bana göre tamamını mükemmel oynadık. Bugün farklı bir baskı planıyla sahadaydık. Uzun zamandır benim de çok kullanmadığım bir kişi eksik. dört bir dört bir baskıyla sahada yer aldık. Hem oyuncu modelimize göre hem de arkada bir tane genç oyuncumuzun olması sebebiyle biraz daha temkinli davranmayı tercih ettik. Bana göre planımız kusursuz işledi. İlk yarı rakibimize bir tane bile pozisyon vermeden çok önemli net gol pozisyonlarına girerek saha içinde çok iyi konumlanıp rakibin bütün pres aksiyonlarını işte kanat atlamalı gelmeye çalıştılar. Merkezden e, birebir gelmeye çalıştılar. E, tamamını oyuncu kalecimizi de oyuna dahil ederek e, kırmayı başardık ve ikinci bölgeye, üçüncü bölgeye rahat girişler yaptık. E, bir penaltı pozisyonu. Orada anları iyi oynamamız gereken bir bölümdü. E, hücum etmek yerine topa sahip olmaya döndürebilseydik e, penaltıdan önceki pozisyonu. E, futbol böyle bir şey. Anları iyi oynamak lazım. E, geçiş yapmamız gereken yerden e, iki tane orta saha oyuncumuz, orada Muçi'yi paylaşması gereken iki tane orta saha oyuncumuz geriye yorgun döndüğü için yerleşimde sırtımıza topu yedik ve zamanlama hatasıyla bir penaltı yaptırdık. Yani hiç hak etmediğimiz bir gol yedik açıkçası. E, ikinci yarı sanki Trabzonspor çok etkiliymiş gibi gözüktü ama bence biz çok etkili başladık. Muleka'nın karşı karşıya pozisyonu gol olmuş olsa oyun bize dönecekti. Ama onun dışında ondan sonraki ilk pozisyon işte e, ilk yarı çok iyi kapattırdığımız, tabii özellikle savunma bloğu bizim kulübemizin önünde olduğu için de e, bu belki çok daha net işledi. E, bek kanat aksiyonlarını çok iyi durdurduk. Ama ikinci yarı bizden uzakta rakibin özellikle sol tarafını e, ilk, ikinci ve üçüncü golde durdurmayı başaramadık. E, tabii üçüncü gol çok e, yenmesi doğru karşılanmayacak bir gol. E, ama e, ondan sonraki reaksiyon tabii bir üç bir olunca e, oyuncu değişikliğine kadar o arada bir beş altı dakika e, presi de bire bire döndürene kadar bir bocaladığımızı söyleyebilirim. Oyun kopacak gibi oldu ama ondan sonra oyuna giren oyuncuların e, kaliteyi arttırması, istek arzuyu arttırması, birebir prese dönüşümüz ikinci yarının son yirmi beş otuz dakikasını tekrardan domine etmemizi sağladı. Çok net gol pozisyonlarına girdik. İki tane direkten dönen, bir tane içeriye giren ama e, ben tabii izleyemedim pozisyonu. Out olduğu söylenen e, çok net pozisyonlar, ceza sahası etrafından şut tercihleri. E, o yüzden takımımla gurur duyuyorum.
Özellikle milli ara ve bu, bu hazırlık, Trabzon maçına hazırlık haftasındaki üç haftayla beraber e, yaptığımız tekrarlarla, yeterli olmasa da tekrarlarla bence oyuncularım çok güçlü oyunun e, izlerini veya ayak izlerini e, göstermeye başladılar. Tabii ki sonuç almak çok daha önemli olur ama e, olabilirdi ama bu e, oyun sonucu da alacaktır. Oyuncu da geliştirecektir. Bu kulübü rekabette ettirecektir. Ben öyle düşünüyorum kendi adıma. O yüzden oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada tekrardan söyleyeyim. Çok iyi bir hoca takımına karşı, çok iyi bir teknik adamın takımına karşı, bana göre ligin en planlı topa sahip olduğunda en planlı takımlarından birine karşı. Tabii ki zaaflarını maçtan önce konuşmuştuk. Bugün bence biz onları çok iyi kullandık. Ee, karşı presteki reaksiyonlarındaki yavaşlık, ön, hat, ön hattının özellikle merkez kutu dediğimiz dörtlünün e, preslerdeki yumuşaklığı bizim çok rahat oyun kurmamıza sebep oldu ama onun dışında Trabzon bence çok iyi bir takım. E, bence devre arasında eğer düşündükleri takviyeleri yapabilirlerse e, ligin zirvesinde yer almaya devam edebilecektir. otuz kere ceza sahasına girmişiz biz bu takımın bugün. E, işte İstatistiklerde beş tane net gol pozisyonu yazıyor. Bana göre çok daha fazla. Bunu yapabilmek e, her takımın e, harcı değil bu Trabzon deplasmanında. O yüzden e, oyuncularıma tekrardan teşekkür ediyorum. Trabzonspor'a da bundan sonraki maçlarında Fatih Hoca'ya da başarılar diliyorum. Penaltı pozisyonunu e, önümüzdeki tabletten izlemeyi fırsatı oldu, fırsatım oldu. Zaten e, kalecimizin ilk reaksiyonu da bana penaltıymış gibi geldi. Hani kalktıktan sonraki vücut dili, izledikten sonra da bir müdahale olduğunu gördüm. E, pozisyon penaltı diyebilirim. Ama e, o attığımız golün çıkıp çıkmadığını daha henüz görmedim. Tabletten bakmadım. Biz, bana arkadan e, hem oyuncular hem de teknik ekip gol dedi, çıkmamış hocam deyince biz de orta sahayı işaret ettik ama maalesef yanıldık. Orada e, V A R'dakilere ve e, o çizgi teknolojisine, varsa eğer öyle bir teknoloji, <laughs> inanmak gerekiyor. E, onun için bu konuyla ilgili söyleyebileceğim şeyler bunlar. Evet. Yani e, basın önünde çok bireysel oyuncularımla ilgili konuşmak çok tarzım değil ama Melih İbrahimoğlu bizim beğendiğimiz e, genç oyuncularımızdan bir tanesi. Zaten bu kulübe e, belli bir teklifi de getirmiş, belli bir değeri olan iyi bir oyuncu. Bana göre e, Türk orta saha, Türk oyuncu orta saha modellemelerinin dışında bir oyuncu. Hem topla dribling yapabilen hem de e, stoper ve bek arasına çok iyi sekiz koşusu atabilen, hızı çok e, yüksek seviyede sayabileceğimiz bir orta saha oyuncusu. E, en nihayetinde bu oyuncu genç. E, bana göre bugün fena işler yapmadı. Geçen hafta da iyi oynadı. Karagümrük maçında biz onu altı numarada denedik ama e, oyuncunun net bir sekiz numara olduğunu öğrenmiş olduk. Ben e, üzerine koyarak devam edeceğini, e, bu kulübede E, iyi paralar kazandırabileceğini düşündüğüm oyunculardan bir tanesi, öyle düşünüyorum. E, tabii ki her oyuncudan beklentimiz çok daha fazlası. E, ben e, Melih'in gelişim aşamasında olduğunu, bizim oyunumuzla beraber performansını daha da yukarı çekeceğini düşünüyorum. Yani Rizespor maçı bizim için e, çok önemli maçlardan bir tanesi haline geldi. Baktığımız zaman orada iyi bir fikstür var. Dört maçın üç tanesini içeride oynayacağız. Ee, hem rakiplerimize karşı gibi gözüküyor, birebir rakiplerimize karşı e, gözüküyor. Bu maçları kazanabilirsek e, kafamızı tekrardan yukarı kaldırıp e, yolumuza devam edebiliriz. E, görüyorsunuz bugün ligde de enteresan e, sürpriz galibiyetler olabiliyor. O yüzden bizim hem maç kazanmaya hem de biraz e, seriye ihtiyacımız var. E, bunu gerçekleştirebilirsek biz e, öncelikle ilk sekiz pozisyonuna, daha sonra da e, ilk altı pozisyonuna girebileceğimizi düşünüyoruz. E, bu hedefimizden e, şaşmadık. E, tabii ki bu takım daha fazlasını yapabilirdi ama gerçekten yani özellikle Adil'in, Endao'nun, Bozuyer'in işte olmadığı ortamda, Cino'yu keşfedene kadar Jevtovic'in olmadığı ortamda yani bu takımın beş altı tane on bir oyuncusu yok. Haftaya tekrardan Muleka'da yok. Yani e, zorlanıyoruz. Özellikle bazı pozisyonlar anlamında zorlanıyoruz ama oyuncularım hiç geri adım atmıyorlar. Gayet iyi mücadele ediyorlar. Çok çalışıyorlar. Onlara minnettarım. Bu oyuncular bu çalışmalarının karşılığını alacaklar. Onu da biliyorlar. Soyunma odasında o isteklerini, o arzularını hepsini gördüm. Her kaçan golden sonra nasıl reaksiyon verdiklerini veya işte Olay'ya yapılan dört tane genç oyuncunun baskısını hepiniz gördünüz. Ben maçın sonlarına doğru gerçekten gurur duydum oyuncularımla. Bu takım galibiyetler almaya, üst sıralara oynamaya başlayacak. Ee, ben böyle inanıyorum. Oyuncularım da böyle inanıyor. Evet, yani e, bence doğru bir noktaya temas ettiniz. E, özellikle iki birden sonra e, hemen üstüne gelen üçüncü gol, o periyotta oyuncu değişikliği yapıp baskı planımızı değiştirene kadar bocaladığımızı söylemek mümkün. E, biz ikinci golü atacakken Muleka'yla, e, işte baskıda kazandığımız topla e, karşı karşıya kaldığım pozisyondan sonra biz gol atacakken iki bir geriye düştük. Bence bunun bir e, oyuncularda e, deformasyonu ve moral bozukluğu oldu. Orada plana biraz daha sıkı bağlı kalmamız gerekiyordu. Bence biraz e, düzenimizin dışına çıkmaya başlamıştık zaten. Zaten gerekli hamleyi yapana kadar orada e, yan frikikten çok kabul etmeyeceğimiz bir gol yedik. E, o arada yani Daha etkili değil de e, dağınık gözüktüğümüz, yani Trabzon'un daha etkili değil de bizim çok dağınık gözüktüğümüz bir on dakikalık periyot var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama yaptığımız değişikliklerden sonra oyuna getirdiğimiz dinamizm, oyuna getirdiğimiz kalite ve birebir baskının sertliği, agresifliği bize çokça pozisyon yakalattı. Yani yirmi beş dakika içinde sanırım iki topumuz direkten döndü. iki üç tane de net şansımız vardı. Muleka'nın içeri tipleyemediği bir top var. Onana'dan seken. E, attığımız bir gol var. E, maalesef e, üç ikiye getirsek, getiremedik maçı yani. üç ikiye getirsek çok büyük bir baskı oluşturabilirdik burada. E, bunu Fatih Hoca da sanırım toplantısında söyledi. E, ama sonuç bu. Bunu kabul etmek gerekiyor. E, bir on beş dakika ikinci yarı e, yediğimiz golden sonra kontrolü kaybettik ama oyunun altmış beş yetmiş dakikalık bölümünü çok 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 iyi oynadığımızı söyleyebilirim.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.
Teşekkürler, kolay gelsin.